Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ücretsiz pizza dilimi alacağım. Aldım. Şu anda başka ücretsiz var mı? Var. O da günlük ücretsiz hediyeler var ya. O da kredi. Draco'yu açacağım ikinci hesabımda. Ben bu iki kostümü almaya çalışıyorum ama Yılan Edgar'ı da istiyorum ama belli değil yani. Hangisini alsam diye karar veriyorum ama bir türlü kafamda netleştiremedim bir türlü hangisini alsam diye. Şunları da açacağım. Şunları da açtım. Şuradan da Surge'u çift hesaplaşmada da Surge'le oynayacağım. Bu arada yeni attığım videolara da like atarsanız güzel olur. Penny ile oynadım videosuna da like atarsanız güzel olur. Kartlar kısmına koymuştum ben dünkü videoda. Oradan gidip like atarsanız güzel olur. Bir de 8 bitle oynadım, görev yaptım kısmına da like atarsanız güzel olur. Bana da destek olmuş olursunuz. Bunlar da bize taktı ya. Kardeşim gider misin? Dak. Dak ne yapıyorsun Dak? Dak orada saklanıyor abi. Bir şey yapsana abi. Derdiniz ne lan sizin? Hayret bir şey ya. O kadar rakip içinde geliyorlar bize sataşıyorlar ya. Manyaklar. Manyak bunlar ya.
Şuradan da şöyle şey yapalım. Stu sen oraya git, ben buradan hallederim. Bula vurdular ya. Oha, Frank'in atışı T buradan göründü yani. Buradan hissetti yani. Surge. Gel lan buraya Maisie. Gel gel. Seni çok güzel öpeceğim, gel. Stu gel. Frank valla işime karışırsan sana pataküte dalarım. Ucubelik yapma. O da ultisini kullandı. Ben de o anda ultiyi kullandım. Bir çaktım ona. Efsaneydi. Süper Ender. Klasik Süper Ender çıkma olasılığı. Bir de Ender çıkma olasılığı. Yaklaşık %90 çıkma olasılığı yani. Süper Ender'le Ender'in çıkma olasılığı %90. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açıp tüm yaparsanız güzel olur. Bu videoya da bol bol like atarsanız süper olur. Beğeni rekoru kıralım. Like rekoru. Ondan sonra bildirimleri de açıp tümü yapın. Ben video atar atmaz size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi.